Herkese merhabalar, sabah şerifleriniz hayır olsun. Bu ayın son mücadelesinin üçleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde burayı da üçleyip videoyu noktalayacağız arkadaşlar. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. İçerik üretisi destekleri de Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Yeni mücadelemiz, son mücadelemiz şampiyon geliyor arkadaşlar. 400 tecrübe puanı, 25 elmas, artı 5 kahramanları yükseltme iksiri. Hızlı bir şekilde burayı üçleyeceğiz. Zor gibi görünüyor ama taktiğini çözünce çok basit. Direkt hemen üçlenmesine geçiş yapalım. Köye bir göz atalım. Sonrasında nasıl üçleyeceğinizi tane tane anlatacağım arkadaşlar. 2-3 püf noktası var. Orayı yaptıktan sonra çok rahat bir şekilde 3 yıldızı alıyorsunuz. Tek atarsınız yani. Öyle söyleyeyim. Hemen şöyle saldır diyorum. Köye şöyle ilk baktığımızda merkezde Cehennem Kulesi yığınağı görüyoruz arkadaşlar.
Köye şöyle ilk baktığımızda merkezde Cehennem Kulesi yığınağı görüyoruz arkadaşlar. Klon büyüsü, görünmezlik büyüsü ve öfke büyüsü kullanarak burayı yok edeceğiz ama adım adım gidelim.
Klon büyüsü, görünmezlik büyüsü ve öfke büyüsü kullanarak burayı yok edeceğiz ama adım adım gidelim. Sol köşede, sağ köşede bütün tuzaklar var.
Sol köşede, sağ köşede bütün tuzaklar var.
Onları aktif edeceğiz. Önce şöyle balonlar alıyoruz.
Onları aktif edeceğiz. Önce şöyle balonları alıyoruz.
Kasırgalar.
Kasırgalar.
Bir görünmezlik daha.
Bir görünmezlik daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Son görünmezlik.
Son görünmezlik.
Golem.
Golem.
İlerle. Aynı şekilde şuradan.
İlerle. Aynı şekilde şuradan.
Elektrotitan. 3 cadı.
Elektrotitan.
Çırak.
3 cadı. Çırak.
Şuradan hemen bir kelle avcısı.
Şuradan hemen bir kelle avcısı.
Elektrotitan. Uçan kışla.
Elektrotitan.
Cadı.
Uçan kışla. Cadı.
Çırak. Şurada bir öfke kullanabilirim.
Çırak.
Sonrasında şampiyon.
Şurada bir öfke kullanabilirim.
Oradan belediye binasını aldırtacağım.
Sonrasında şampiyon.
Şöyle hemen tuzakları aktif edeyim burada.
Oradan belediye binasını aldırtacağım. Şöyle hemen tuzakları aktif edeyim orada.
Güzel şekilde ilerliyoruz.
Güzel şekilde ilerliyoruz.
İskeleti monolitlerde kullanacağım. Şu şekilde iskelet.
İskeleti monolitlerde kullanacağım. Şu şekilde iskelet.
Orada bir tane şampiyon kaldı. Zehir büyüsü bir dakika süren var hala.
Orada bir tane şampiyon kaldı. Zehir büyüsü bir dakika süren var hala.
Çok rahat bir şekilde üçledik ya. Şuradan balon bekletiyorum.
Çok rahat bir şekilde üçledik ya.
Monolit almam lazım artık. Şampiyonun kalkanı fırlattım.
Şuradan balon bekletiyorum. Monolit almam lazım artık.
Şuradan balon.
Şampiyonun kalkanı fırlattım.
Şampiyon ve balonla birlikte indiriyorum.
Şuradan balon. Şampiyon ve balonla birlikte indiriyorum.
Bak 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 bak, hala orada şampiyon savunuyor. 29 saniye.
Bak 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 bak, hala orada şampiyon
Sinsileri de gönderiyorum. Goblinleri de gönderiyorum.
savunuyor. 29 saniye.
Üstten cadı. Şampiyon da aldı.
Sinsileri de gönderiyorum. Goblinleri de gönderiyorum.
Monolit'e indirdik.
Üstten cadı.
Geldi geldi. Tek seferde üçlüyorsunuz arkadaşlar.
Şampiyon da aldı.
Orada bir tık kayboldu.
Monolit'e indirdik.
Şampiyon düşmedi. Şampiyon düşmediği için bir tık sıkıntı yaşattı ama dediğim gibi tekrardan tane tane anlatıyorum.
Geldi geldi. Tek seferde üçlüyorsunuz arkadaşlar. Orada bir tık kayboldu. Şampiyon düşmedi. Şampiyon düşmedi için bir tık sıkıntı yaşattı ama dediğim gibi tekrardan tane tane anlatıyorum.
Sol taraftaki, sağ taraftaki köşelerdeki tuzakları gördünüz zaten. Balonlarla aktif ediyorsunuz. Merkezde de güdümlü hava mayını var.
Sol taraftaki, sağ taraftaki köşelerdeki tuzakları gördünüz zaten.
Boşluğun orada.
Balonlarla aktif ediyorsunuz.
Onu da aktif ediyorsunuz.
Merkezde de güdümlü hava mayını var.
Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bazı kasırgalar açılmıyor.
Boşluğun orada.
Açılmayan kasırgalar için şu 3 tane goblini de kullanabilirsiniz.
Onu da aktif ediyorsunuz. Şu şekilde de yapabilirsiniz.
Yani örnek veriyorum.
Bazı kasırgalar açılmıyor.
Şu şekilde.
Açılmayan kasırgalar için şu 3 tane goblini de kullanabilirsiniz.
Bakın. Buraya attınız.
Yani örnek veriyorum.
Kasırgaların hepsi aktif olmuyor.
Şu şekilde. Bakın.
Aktif olmayan kasırgayı direkt bu goblinle de aktif edip
Buraya attınız. Kasırgaların hepsi aktif olmuyor. Aktif olmayan kasırgayı direkt bu gobline de
bütün kasırgalardan kurtulup girişteki golem bekleme süresinde kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şampiyon direkt binaya döndürürseniz daha rahat güçleniyor. Onu da söyleyeyim. Ama o elinizdeki orduyu ikiye böleceksiniz. Tuzakları açtıktan sonra, merkezi temizledikten sonra. Görünmezlikleri ben kaçırıyorum diyorsanız pratik yapın arkadaşlar. 2-3 sefer deneseniz zaten görünmezlik, öfke büyüsü, klon büyüsünü çözersiniz. Önce öfke büyüsü, sonra görünmezlik büyüsü, sonra klon büyüsü, ardından direkt bir görünmezlik daha atın. Üçüncü görünmezlikten sonra bir öfke daha atabilirsiniz merkeze. Çok seri bir şekilde oradan kurtulabilirsiniz. Böylelikle bir mücadelenin daha sonuna gelmiş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. İçerik üretisi destekleri de Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın, hoşçakalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Üçleyemeyen olursa da arkadaşlar Instagram'dan yazsın, daha basit yöntemini bulduğum takdirde onda videosunu atarım. Kendinize bakın, hoşçakalın.
Cold-hearted, but I'm just getting started.